Herkese selam. Bir danışanım Theta Healing'i hangi durumlarda önerirsiniz, hangi sorunlar için sizden bu seansı alabilirim diye bir soru sormuş. Açıkçası bununla ilgili birçok konu olabilir, bir travma olabilir, duygusal yükler olabilir, kendinize güveniniz, özdeğer ve özsaygınızı yitirdiğiniz anlar olabilir ama ben küçük bunlardan bahsetmek istiyorum. Aslında en başta tekrarlayan olumsuz düşünce ve davranışlar grubu vardır ki danışanım da bunu zaten açık bir şekilde belirtmiş. Sürekli aynı sorunları yaşamak, aynı hataları tekrar etmek, aynı döngülerde kalmak sizi alanınızı, hayatınızı bloke eden güçlü sistemlerdir. Bunu değiştirebiliriz. Bu çok mümkün. Kendinizi sınırlayan inançlara sahipseniz, ben yapamam, ben değersizim, ben zaten hak etmem, hayatta benim için hiçbir şey değişmez gibi kavramları taşıyorsanız bu kavramlar çok derine kodlanmış kodlardır. Bunların da dönüştürülmesi gerekir. Duygusal yükler ve travmalar, geçmişte yaşadığınız suçluluk, işte korku, öfke, üzüntü gibi kayıtlardır ve bunlar da dönüştürülmelidir mutlaka. Hangi konuyla ilgili bana geldiyseniz ve hangi konuyla ilgili dönüşüm istiyorsanız aslında o konunun dip en derin kaynağına iniyoruz. Burada genelde kişilerde kendine özgüven ve güven yetersizliği, aslında özgüven, farkındalık, işte öz yeterlilik, başarıyı zorlamak, sürekli başkalarının onayına ihtiyaç duymak gibi kavramlar da alanımıza giriyor. Buradaki değişimi de bununla birlikte gerçekleştirebiliyoruz. İlişkilerde tekrar eden kalıpların olduğunu söylemiş. Evet, aynı türden sorunlar veya çatışmaların sürekli olarak yaşanması ve çıkması gibi durumlarınız varsa yine Theta Healing seansı alabilirsiniz. Stres, kaygı, zihinsel karmaşa dediğimiz zaman burada çözülemeyen endişeler ve sürekli konuşan bir zihin, sürekli düşüncelerle dolu, hiçbir zaman bu düşünceler ne yerini buluyor, ne çözülebiliyor, ne anlamlandırılabiliyor. İşte bu kısımda da Theta Healing muazzam bir şekilde zihninizi susturabilir. Ve hayatta durgunluk ve yönsüzlük hissi, yani bu da hedeflerinize ulaşamamak, çok çalışmak, çabalamak ama bunun sonucunda herhangi bir yola girememek ya da işte kendinizi çok bu kadar çalışıyorsunuz, ediyorsunuz ve sonuçta hiçbir şey olmadığında enerjiniz birden sönüyor, kendinizi çok bitmiş hissediyorsunuz. Bu kısımda da seans alabilirsiniz. Diğer bir önemli konu da, bu da aslında danışanlarım tarafından çok geliyor. Kişi iç rehberliğini, sezgisini ve ilahi akışla, yaratıcısıyla olan bağlantısının olmadığını ifade ediyor ve bu alanı nasıl bu konuda değerlendirebileceğini soruyor. Tabii ki bu alanda da Theta Healing kimleri nereden nereye getirdi? Ben bunun en canlı şahidiyim danışanlarımla yaptığım seanslardan dolayı. Tabii ki bu yönde de benden seans alabilirsiniz. Sizin de hayatınızda tekrar eden kalıplar, bilinçaltı blokajları ve enerji tıkanıklıkları varsa benden istediğiniz zaman seans alabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.